Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Şevket Öğretmen. Bugünkü dersimizde sizlerle rasyonel sayılarda bölme işlemini ve bölme işleminin özelliklerini ele alacağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar ilk etapta rasyonel sayılarda bölme işlemi nasıl yapılıyor? Hadi gelin bakalım. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yapılırken bölünen rasyonel sayı aynen yazılır. Bölen rasyonel sayının çarpma işlemine göre tersi alınır ve bölünen ile çarpılır. Notumuz var. Tam sayılı kesirler bölünürken önce bileşik kesre çevrilir. Bakın bir önceki videomuzda da demiştim, çarpılırken de ilk etapta bileşik kesre çevriliyordu. Arkadaşlar burada size şunu bölünen nedir, bölen nedir bu kavramları anlatacağım ve çok rahat bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi kuralımız şu. A bölü B sayısı C bölü D ile bölünecek. Buradaki arkadaşlar A bölü B'ye biz bölünen diyoruz. Bölünen. C bölü D'ye ise bölen diyoruz arkadaşlar. Bölen. Neyin böleni? Neyi bölüyor? A bölü B'ye. Kuralımız şuydu. Bölünen sayı aynen yazılır. Yani A bölü B'yi aynen yazdım. Bölen sayıyı ise ters çevirip çarpıyorum. Bunun ters çevrilmiş hali D bölü C çarpıyorum çarpı D bölü C. Bundan sonrası ise bir önceki videomuzda yine rasyonel sayılarda çarpmayı anlatmıştım. Nasıl yapılıyordu? Paylar kendi içerisinde çarpılıyordu. A çarpı D, A çarpı D, B ile C'yi çarptım, B çarpı C. Cevabımız A çarpı D bölü B çarpı C'dir. Örneklerimizde çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Evet, bu işlemin sonucu kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar buradaki 3 bölü 7'ye ne diyorduk? Bölünen. 12 bölü 14'e ne diyorduk? Bölen. Kuralımız neydi? Bölünen sayı aynen yazılır. 3 bölü 7'yi yazdım. Çarpı 12 bölü 14'ü de ters çevirip çarpıyorum. 14 bölü 12. Evet arkadaşlar, şimdi rasyonel sayılarda çarpmaya döndük. Sadeleştirmelerimiz var. 3'ü 3'e böldüm 1, 12'yi 3'e böldüm 4, 7'yi 7'ye böldüm 1, 14'ü 7 ile sadeleştirdim 2. 1 çarpı 2, 2 bölü 1 çarpı 4, 4. Doğru cevabımız 2 bölü 4 ya da 2 ile sadeleştirirsek 1 bölü 2. Değil mi arkadaşlar? Doğru cevabımız bu. Ya da 0,5'tir deriz. Hepsi aynı şey arkadaşlar. Bu arada PDF'yi almayı unutmadınız. Çıktıyı alıyorsunuz. Soruları benden önce çözmeye çalışıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben buna inanıyorum ve sorularımı çözmeye devam ediyorum. Rasyonel sayılarda bölme işleminin özellikleriyle devam edelim. Herhangi bir rasyonel sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Ne demek istiyorum? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Örneğin bir tane rasyonel sayı olsun. 3 bölü 5. Bunu sıfıra böldüğümüz zaman ne oluyor? Bakın ne oluyor? 3 bölü 5'i aynen yaz.
Sıfırın altında 1 var biliyorsunuz, 0 bölü 1. Bunu ters çevirip çarptığımız zaman 1 bölü 0. 3 kere 1 3, 5 kere 0 0. Ne oldu? Payda 0 oldu. Ama rasyonel sayılarda hiçbir zaman payda 0'a eşit olamıyordu. Olduğu zaman ne getiriyordu? Bize tanımsızlık getiriyordu. İşte bu sebepten dolayı arkadaşlar herhangi bir rasyonel sayının sıfıra bölümü tanımsızdır deriz. Şimdi ikinci notumuza bakalım. Sıfırın herhangi bir rasyonel sayıya bölümü sıfırdır. Farklı şeyler, dikkat et. Arada çok küçük bir nüans farkı var. Dikkat. Şimdi A bölü B 0 demiştik. Bunu zaten tanımsız demiştik. Bunu zaten şurada anlattım. Ama arkadaşlar 0 bölü AB nedir? 0'dır. Çünkü 0 nedir arkadaşlar? Yutuyor. Yutandır. Doğru mu? 0 bölü AB 0'dır. Olduğundan bölme işleminin yutan elemanı yoktur. Tamam mı? Bakın ben buna yutan dedim ama 0 o sayıyı yutuyor. Onun için yutan dedim. Yutan elemanı yok. Karıştırma sakın. Şu notumuzda devam edelim. Herhangi bir rasyonel sayının 1'e bölümü o sayının kendisine eşittir. Çünkü arkadaşlar neydi? 1 etkisizdi. Örnek olarak 3 bölü 2'yi 1'e bölelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu 1 etkisiz olduğu için cevap ne olacak yine? 3 bölü 2'dir deriz. 1'in herhangi bir rasyonel sayıya bölümü o rasyonel sayının çarpma işlemine göre tersine eşittir. Mantık şu. A bölü B bölü 1 arkadaşlar A bölü B. Şurada anlattım. Bu kural ise şunu söylüyor. 1'in herhangi bir rasyonel sayıya bölümü o rasyonel sayının çarpma işleme göre tersine eşittir. Cevap B bölü A. Neden? Bu böleni arkadaşlar ters çevirip çarpmıyor muydum? Ters çevirdiğim zaman B bölü A, 1 ile çarptığımız zaman yine B bölü A, cevap B bölü A. Olduğundan bölme işleminin etkisiz elemanı da yoktur arkadaşlar. Unutma. Tamam mı? Bakın bölme işleminin ne yutan elemanı var ne de etkisiz elemanı var. İkisi de yok. Şimdi bir rasyonel sayının eksi 1'e bölümü o sayının toplama işleme göre tersine eşittir. Şurada anlatacağım. A bölü B'yi arkadaşlar eksi 1'e böldüğümüz zaman toplama işleme göre tersine A bölü B'nin eksi A bölü B. Bitti bu kadar. Eksi 1'in herhangi bir rasyonel sayıya bölümü o rasyonel sayının çarpma işlemine göre tersinin zıt işaretlisine eşittir. Bunları tek tek ezberlemene gerek yok. Bakın şimdi mantığı kavrayın. Eksi 1'i A bölü B'ye böldüğümüz zaman şu bölen olduğu için arkadaşlar ne yapıyorduk biz böleni? Ters çevirip çarpıyorduk. Çarptığımız zaman, ters çevirdiğimiz zaman B bölü A, eksiyle çarptık. Cevabımız eksi B bölü A'dır deriz. İşte bu sebepten dolayı bölme işleminin arkadaşlar ters elemanı yoktur deriz. Tamam mı? Etkisiz elemanı yok. Yutan elemanı yok. Ters elemanı yok. Neyin? Bölme işleminin. Şimdi arkadaşlar karşınıza böyle bir soru çıktı. Diyor ki eksi 1 aşağıdaki sayılardan hangisine bölündüğünde sonuç 3 bölü 7 olur. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman eksi 1'i ben bu sayılara böleceğim arkadaşlar. Doğru mu? O zaman şimdi cevap şöyle bir şey olması lazım. Eksi 1 bölü sayımızın 3 bölü 7 çıkması lazım. Şu eksi 1 ne? Bölünen. Eksi 1'in altında gizli bir 1 var. Çarpı sayı ne olacak? 1 bölü sayı olacak. Çünkü ters çevirip çarpılıyor. Eşitmiş neye? 3 bölü 7'ye. Hadi gelin bu denklemi sağlayan sayıyı bulalım. Bir kere cevap pozitifse buradaki sayının kesinlikle negatif olması lazım ki eksi ile eksinin çarpımı artı olsun. O zaman B şıkkı olamaz, A şıkkı olamaz. Şimdi baktığımız zaman bu sayı eğer eksi 3 bölü 7 olsaydı ters çevirdiğimiz zaman 3 bölü 7 bölü 3 olurdu. Bu da olamaz. Demek ki arkadaşlar eksi 7 bölü 3. Bakın sağlatalım. İse diyeyim. Eksi 1 çarpı 1 bölü sayı. Bunu ne yapacağım? Ters çevireceğim. Eksi 1 bu eksi 1 demeyelim de eksi diyelim. Eksi 1 eksi 3 bölü 7. Sayıyı ters çevirdim. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 bölü 7. Cevabımızı verdi mi? Evet verdi. Doğru cevap neymiş? D şıkkı eksi 7 bölü 3'tür deriz. Muhteşem bir soruydu. Bölme işleminde özelliği sorgulayan muhteşem bir soruydu. Umarım anlamışsındır. Anlamadıysan lütfen tekrardan izle. Şimdi karşımızda böyle bir soru var. Diyor ki aşağıda verilen eşitliklerden hangisi doğrudur diye soruluyor arkadaşım. Hadi bakalım ne yapacağız? Bakalım şimdi. Sıfırın bir sayıya bölümü neydi arkadaşlar? Sıfırdı. Peki bu şuna eşit miydi? Bu işlemin sonucu 0. Ama 2 bölü 7'yi 0'a böldüğümüz zaman ne oluyordu? Tanımsızlık gelmiyor muydu? Payda 0 olamazdı. Olduğu zaman tanımsızlık geliyordu. 0 tanımsız eşit değil. Demek ki bu ifade yanlış. Doğru değil. Şimdi 1'i 1 bölü 4'e böldüğümüz zaman şu 1 bölü 4 ters çevirip çarpılacak. 1 ile 4'ü çarpacağım 4. Ama cevap zaten 1 bölü 4 demiş. Buna hiç bakmaya gerek yok. Yine de bakarsak 1 bölü 4'ü 1'e böldüğümüz zaman sayının kendisi gelecek. Cevap 1 bölü 4, 1 bölü 4'e eşit değil. Bu ifade de yanlış. Devam edelim. Eksi 1 bölü 3 bölü 8 eşit mi? 3 bölü 8 bölü eksi 1'e. O da eşit mi? Eksi 3 bölü 8. Şu ifade aslında eksi 3 bölü 8'e eşit. 3 bölü 8'i eksi 1'e böldüğümüz zaman pozitif bir sayıyı negatif bir sayıya böleceğim. Eksi 3 bölü 8 doğru. Ama eksi 1'i 3 bölü 8'e bölmek demek ne demek? Şunu arkadaşlar şunu şurada anlatalım. Eksi 1'i 3 bölü 8'e bölmek demek. Eksi 1'i aynen yaz. İkinciye ters çeviri çarp demek. Yani aslında eksi 8 bölü 3 oluyor. Ama eksi 3 bölü 8 demiş. Bu ifade de yanlış. D şıkkı büyük ihtimalle doğru. Bakalım. 1 bölü 8'i 1'e böldüğümüz zaman 1 etkisiz eleman olduğu için cevap 1 bölü 8. Burada da bir oran söz konusu. 1 bölü 8 demiş. Arkadaşlar rasyonel sayılarda bölmeyi ben bu şekilde de gösterebilirim.
Bu şekilde de gösterebilirim. Burada adam iki nokta üstte koymuş, o şekilde de gösterebilirim. Hepsi 1 bölü 8 demek. Haliyle D şıkkımız doğru cevabımız olacak. Şimdi arkadaşlar karşınıza böyle bir soru çıktı. Hem rasyonel sayılarda bölme işlemi var hem de parantezler var. Ne yapacağız? Rasyonel sayılarda bölme işlemi çarpma ve bölme öncelikli ama bir de burada ne var? Parantez var. Ve buradaki iki işlem de bölme olduğu için soldan sağa yapacağım ama parantez içini unutmayacağım. Hadi gelin ilk etapta parantez içini yapalım. Şuraya yazayım. Eşittir diyeyim. 5 bölü 12. Bölüneni aynen yaz. Böleni ters çevir çarp. Çarpı 6 bölü 1. Bölü arkadaşlar 15 bölü 16. Bunu sonra yaparız. İlk etapta parantez içini yapalım. Sadeleştirmemiz var mı? Sadeleştirmemiz var. 6'yı 6'ya böldüm 1. 12'yi 6'ya böldüm 2. 5 bölü 2 çarpı 1 bölü 1. 5 bölü 2'nin ta kendisi. Burası arkadaşlar 5 bölü 2. Bölü 15 bölü 16. Bölüneni aynen yaz. Böleni ters çevir çarp. 16 bölü 15. Bitti bu kadar. Bitti. Hadi sadeleştirmemizi yapalım. 5'i 5'e böldüm 1. 15 ile de 5'e sadeleştirdim 3. 16 ile de 2'yi sadeleştirdim 8. Cevabımız 8 bölü 3'tür deriz. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Anlaştık değil mi? Rasyonel sayılarda işlemleri yaparken ilk etapta işlem önceliği var. Parantez içindeki işlemleri yapıyoruz. Hadi gelin bir işlem önceliğini hatırlayalım. Üslü sayılar, parantez içindeki işlemler, sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma idi. Arkadaşlar karşımıza böyle bir bilgi sorusu çıktı. Buna göre bölme işleminin özellikleriyle ilgili yukarıdaki ifadelerden kaç tanesinin doğru olduğu soruluyor. Şimdi Ahmetciğimiz demiş ki bölme işleminin değişme özelliği yoktur. Doğru mu? Evet doğru. Bu çocuk doğru söylemiş. Neden? 1 bölü 8 eşit değildir 8 bölü 1'e. Çünkü 1 bölü 8 1 bölü 8 demek, 8 bölü 1 8 demek. Haliyle bu işlemin değişme özelliği yok. Yerler değişince sonuç değişiyor. Değişmeyince oluyordu. 0 bölme işleminin yutan elemanıdır demiş Zeynep. Zeynep arkadaşlar şunu unutmuş. Rasyonel sayılarda bölme işleminde hiçbir zaman yutan eleman yok. Çarpma işleminde vardı. Anlaştık mı? Onun için bu ifade yanlış. Sefa diyor ki 1 bölme işleminin etkisiz elemanıdır. İyi de bölme işleminin etkisiz elemanı var mıydı? Yoktu. Bu da gitti. 3 bölü 5'in bölme işlemine göre tersi eksi 5 bölü 3'tür. Bu ifade de yanlış. Çünkü arkadaşlar 3 bölü 5'in ters elemanı yoktu. Yani bölme işleminin tersi yoktu. Bu da yanlış. Kaç tanesi doğruymuş? Bir tanesi. Doğru cevabımız A şıkkı. Konuyu anlamak için, yani anladığımızı gösteren, anlayıp anlamadığımızı sorgulayan muhteşem bir soru. Hepsini tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam edelim. Arkadaşlar sorumuza baktığımız zaman iki tane ne var? Tam sayılı kesir var.
Tam sayılı kesirlerde bölme işlemi yapamıyorum. Bunları neye çevirmem lazım? Bileşik kesre çevirmem lazım. Unutma, notunu al. Bölme işleminde bölme işleminin yapılabilmesi için tam sayılı kesir bileşik kesre çevrilir. Şevket Hoca dedi ki. Hadi bakalım. 1 kere 7 7. 1 ekledim 8. 8 bölü 7. Önünde de eksi var. Cevap eksi 8 bölü 7. Bölü arkadaşlar, burada parantezimizi unutmayalım. Parantezler çok önemli. 2 tam 1 bölü 3'ü bileşik kesre çevirelim. Tam sayı ile payda çarpılır. 2 çarpı 3 6. Pay eklenir 7. Cevap 7 bölü 3. Çok güzel. Evet. Neydi arkadaşlar eksi 8 bölü 7? Bölünendi. Bölünen. 7 bölü 3 neydi? Bölen. Kural neydi? Bölüneni aynen yaz. Böleni ters çevir ve çarp. Hadi bakalım yapalım. Eksi 8 bölü 7'yi aynen yazdım. Çarpı böleni ters çevirip çarpıyorum. 3 bölü 7. Çok güzel. Arkadaşlar sadeleştirmemiz var mı? O zaman ne yapacağım? Paylar çarpımı paya, paydalar çarpımı paydaya. Eksi 8 çarpı 3, eksi 24 bölü 7 kere 7, 49. Doğru cevabımız eksi 24 bölü 49, B şıkkında var. Doğru cevabımız B şıkkıdır deriz. Bir başka soruya bakarsak aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlış yazılmıştır diye soruluyor. Şimdi hepsini tek tek kontrol edeceğim. Etmeden önce videoyu durdurur musun? Bu soru çünkü muhteşem bir soru. Kendin yapmaya çalış. Hadi bakalım. Ben başlıyorum. 3 bölü 5'i aynen yaz. İse dedik. 3 bölü 5. Ters çevirip çarpacağım, bölme var. Çarpı 15 bölü 6. Sadeleştirmemiz var. 5'i 5'e böldüm 1. 15'i 5'e böldüm 3. 3 ile de 6'yı sadeleştirdim 2. 3 bölü ne oldu? 2. Demek ki A şıkkımız doğruymuş. B şıkkına bakalım. Yine bölme işlemi. Bölüneni aynen yaz. Eksi 3 bölü 20. Çarpı böleni ters çevir çarp. 15 bölü 1. Şimdi sadeleştirmemiz var mı? Evet var. Sadeleştirelim. 15'i 5 ile sadeleştirdim. 3 defa var. 20'yi de 5'e böldüm. 4 defa var. Eksi 3 çarpı 3 eksi 9. 4 çarpı 1 4. Ne demiş bize arkadaşlar? Eksi 3 bölü 12 demiş. Yanlış. Yanlış olan şık B şıkkıdır deriz. Bir daha bakalım mı? Eksi 3 bölü 20. Bak yazdım. 1 bölü 15'i ters çevirip çarptım. 15 bölü 1. 15'i 5'e böldüm 3. 20'yi 5'e böldüm 4. Eksi 3 çarpı 3 eksi 9. 4 çarpı 1 4. Yani cevap eksi 9 bölü 4 olması gerekiyordu. Arkadaşlar son sorumuzda devam edersek aşağıdaki işlemlerden hangisinde bu sembol yerine 3 bölü 5 gelir diye sorulmuş. Şimdi bakalım. Burada bir çarpma işlemi var.
3 bölü 4 çarpı 3 bölü 5'i koysak sağlıyor mu? Arkadaşlar sağlıyor. 3 kere 3 9, 4 kere 5 20. Bitti bu kadar. Ne kadar sevindim değil mi? O zaman sen bulduğun zaman senin sevincin benimkinden daha fazla olmalı. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım sizler için çok güzel bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde rasyonel sayıların karesi ve küpünü ele alacağız. Çok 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 önemli bir konu. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.